Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çocuklar için eğlenceli bilgiler anlatacağım. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Biliyor musunuz, dünyada her yıl yaklaşık 3 milyon ton çikolata üretiliyor. Evet, yanlış duymadınız. Çikolata sadece bir tatlı değil, aynı zamanda birçok insanın en sevdiği atıştırmalıklardan biri. Ama çikolatanın bu kadar popüler olmasının sebebi ne? Belki de çocuklar için en büyük soru şu: çikolata neden bu kadar lezzetli? Ama dikkat, çok fazla çikolata yemek sağlığımıza zarar verebilir. Peki, sizce çikolata yemek sağlıklı bir alışkanlık mı? Yoksa sadece bir zevk mi? Şimdi biraz da hayvanlardan bahsedelim. Duydunuz mu? Bazı ahtapotlar 3 kalbe sahip. Evet, doğru. Bu ilginç hayvanlar denizlerin derinliklerinde yaşıyor ve bu kalplerden biri vücutlarına kan pompalarken diğer ikisi kollarına kan gönderiyor. Peki, sizce ahtapotların bu kadar çok kalbe sahip olmasının bir nedeni var mı? Yoksa sadece doğanın bir oyunu mu? Şimdi biraz uzaya gidelim. Biliyor musunuz, uzayda ses yok. Evet, ses dalgaları havada yayılır ama uzayda hava yok. Bu yüzden uzayda birisi bağırsa kimse onu duymaz. Peki uzayda ses olsaydı ne tür sesler duyardık? Belki de uzaylıların şarkı söylediğini düşünebiliriz. Son olarak bir trendten bahsedelim. Son zamanlarda çocuklar arasında popüler olan sanal gerçeklik oyunları var. Bu oyunlar çocukların farklı dünyalara girmesine ve yeni maceralar yaşamasına olanak tanıyor. Ama bu oyunlar gerçek hayattan ne kadar uzaklaşmamıza neden oluyor? Çocuklar sanal dünyada daha fazla zaman geçirirken gerçek dünyayı unutuyor mu? Evet arkadaşlar, bugün eğlenceli bilgilerle dolu bir yolculuk yaptık. Umarım keyif almışsınızdır. Sizlerin de bu konularla ilgili düşüncelerinizi merak ediyorum. Hangi bilgi en çok hoşunuza gitti? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.